Hani neredeler? Aklıma geldi de eski adamlar çekilip gittiler, hani neredeler? Evim barkım deyip ocak yakanlar söndürüp gittiler. Hani neredeler? Kış gecelerinde saya gezenler onlara yağ, salça, bulgur verenler kapının önünde oyun dökenler güldürüp gittiler. Hani neredeler? Örme çorap, çarık, sako giyenler, kışı geçirip yaylaya göçenler, pendirimiz yağlı olsun diyenler eriyip gittiler. Hani neredeler? Her sabah tandırda ekmek edenler, işli çöreğe sade yağ sürenler, sobada, tandırda kömbe çekenler Bişirip gittiler. Hani neredeler? Bahar gelince nevale dikenler, Su sulamak için kavga edenler, Gizlice Mero'ya cari verenler, içirip gittiler, Hani neredeler? Çıkınca biberi, taze hıyarı, işte o zaman gör bizim diyarı, Tongü'yü bağlayıp tırpana ayarı, Verip de gittiler, Hani neredeler? Günlerce sap çekip döven sürenler, Deneyi samanı yele verenler, Akşam yorgun argın eve gelenler, Uzanıp gittiler, hani neredeler? Harmanı kaldırıp arpa satanlar, Şahman buğdayı unduk yapanlar, ineği davarı malı olanlar, Bırakıp gittiler, hani neredeler? sırayla sokuda yarma dövenler çıtlık üstüne tarana edenler el değirmeninde bulgur çekenler döndürüp gittiler hani neredeler düğünde bayramda deve yapanlar arkası kasnaklı Arap olanlar bağışış almak için yere yatanlar doğrulup gittiler hani neredeler Perişandı eskilerin kadını, unutmadık emeğini yadını, şimşir kaşıkla düğünün tadını çıkarıp gittiler. Hani neredeler? Hatır gönül vardı eski zamanda, herkes severdi durursan kabında, gelin kaynana şeker tadında geçinip gittiler. Hani neredeler? Kalp gözüyle görüp havas olanlar Çok az olurdu sevdiğine varanlar Sevdası gönlünde yarım kalanlar Kavrulup gittiler Hani neredeler? Bayramda çaldılar davul zurnayı Ne de güzel çekerlerdi halayı Zilli at arabası küt Sürüp de gittiler Hani neredeler? Seferberlik, kıtlık, yokluk görenler, Çiftçi durmaya Konya'ya gidenler, Yavan ekmeği de azık edenler, Doymayıp gittiler, Hani neredeler? Ekirli'nin, Ferizli'nin odası, Saman yakınca tüterdi sobası, Gıda verirdi hoş sohbeti şakası, Gülüşüp gittiler, Hani neredeler? Güzün mor sümbüllü bağı bozanlar, Şiranaya üzüm döküp ezenler, Kıl torbadan süzüp şerbet içenler, Kanıp da gittiler, Hani neredeler? İşi bitirirdi tohum ekenler, Rahmet bol olunca gıcır keyifler, Ala tazıyla davşana gidenler, Yorulup gittiler, Hani neredeler? Mezarına koydum çiçek demeti, Okudum ruhuna Kur'an ayeti, Çeşmesi meşhur şehirli Mehmet'i, Yad edip gittiler, Hani neredeler? Çeşmesi meşhur şehirli Mehmet'i, Yad edip gittiler, Hani neredeler?